Arkadaşlar, bugün Trucks e, Empire üç oynuyoruz. Dün açıklama attım dün niye video gelmediğini. Bugün bu oyunu oynayacağız. İlk hesap kuralım. Kurduk mu neyse. Profil resmi. Bu iyi. Şu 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 iyi. Şirket logosu. Sınırsız yapalım. Sürücü adı M S A. M S A. Dur. A. Şirket adı Ahçılar. Aşçı. Aşçılar. Hı. Tamam. İlk nereden başlasak? Bak şurası çok güzel benziyor. Oradan başlayalım bakalım. Hmm, Nun. Nasıl? Ha. Nun. Oha. Başka. Dur. otuz beş oluyor. otuz beş, otuz altı, on. on. En güzeli hangisi onu alacağım da. Dur. Şu ilk tır versin bize. Ver. İlk tır. Özelleştir. Şu. O kendim dursun. Yok. Satın al. On şu şeyi alabiliriz. Ee, ya on bir bin mi diyor? İyi. Sıfırla bir dakika. on bin lira yok mu? Evet.
Kendin sür. Garajı. Sütü. İptal, satın al. Kendin sür. Ata. Ata neymiş abi? İnşallah kendimiz sürebiliriz çünkü para yok. Harita yükleniyor. Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yarın e, dün dünkü oynadığım oyunun aynısını çekeceğim. Yapacak bir şey yok. Çalışacağız. Birkaç kez değişebilir. Tamam. Çalıştıralım biz. Hmm. Ses. Dur şöyle vites atmak. Ulan gidiyor ha. Hangisi güzel? Şunda güzel iş var. İyi, yakın. Evet. Aldık mı? Geri geliyor. Lan vites takmak da amma da zormuş ha. Hı. İçeri girelim. Kornası neredenmiş ki bu? Merak ettim. Gidiyoruz. Gidiyorum gündüz gece. Gidiyor bu reklam geldi. İnterneti kesin kapatacağım ben. Yapacak bir şeyim yok. Sesim gitti. Ay sesim gitti diyorum. Kulağım gitti bak. Şu interneti kapatabilir miyiz efendim? Tabii ki. Kapa. Ses kız. Hı, sür. Gidiyorum gündüz gece. Na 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 na.
Ben çarpını. Kim?
Çok. Ne ya? Bu ne? Ana benim mi? Ne? Bu ne?
Oyun.
Tıktın mı?
Oyun oyun.
Ayıyor mu?
Tıktı değil. Tır.
Tamam mı? Ne yapıyor?
Hı. Video çekiyorum.
Çek.
Tamam git bakalım başımdan.
Hadi. Ben çok kasa.
Ha, bunda şarkı açılmaz.
<laughs> Nasıl?
Tam başımdan bir ayrılabilir misin?
Nasıl?
Bildiğin.
Ya.
Ama video çekiyorum Berat. Ne oldu be? Bir şey uyarı geldik işte. O neydi?
Yok yok.
Tam video çekiyorum ha. Tır dur. Hadi ya biraz hızlı ol. Onlar uçuyor şimdi de.
Ben sen yoksun. Ben sen yokum gibi.
Yavaş. Yavaş oğlum.
O yap.
Yavaş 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 yavaş.
Yes, yes. Ben sen gibi. Ödül yaptın mı?
He yaptım.
He, o yaptım.
Oha yüz elli ile gidiyor. No, gerçek hayatta gidemezsin arkadaşlar.
Nasıl?
Ceza yersiniz.
Ne? Ne?
Fren yok mu? Fren!
Ben yok.
Fren yok.
Yok yok.
Abi fren yapamadım. Aa, nasıl döneceğim?
Dönmesin.
Kamera. Kamera nasıl? O adam sağ olsun kasayı kilitledik. Bir de burası dar. İnşallah dönerim. Ya çekil ya sen. Ah çıktık. Okey. Dur. Durun.
Bas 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 kasa. Hı. Adam gitsin.
Berat bir sus. O zaman arkadaşlar ders aldık, fazla hızlı gitmiyoruz. Heh, hızmış. E şimdi sen benim yoluma girdin. Ne edeceğiz? E şuradan çıkalım bari. Heh, çıktık. O da kurtulsun. Ben de şöyle gireyim. Ter Allahu Ekber.
Dur, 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 dur lütfen dur. Dur. Açık yer almak için geldim geri. Sıçıyoruz yoksa. Bismillah. Çık çık çık. Dur dur dur. Ee, ne yapabiliriz? Kilidi. Ne takıldı? Neye takıldı? Ya! Aklım gitti. Kaldı diye. Şöyle döndür. Eski tır şoförlerinden başka kim kaldı? Hihihi.
Evet.
Bu benim suçum değil arkadaşlar, haberiniz olsun. Çünkü o benim üstüme geldi. Yüzü görsün yeter. yetmiş değil. yetmiş dedik. Ya. Benim berbat sürüşçülük. Ne korna basıyorsun? Allah Allahu Ekber, Allahu Ekber gidiyorsun. Bir düzgün yola girsek de rahatlasak. Eh, niye gitmiyor bu? Niye gitmiyorsun? Git. Ah, kaldık. Kilitledik. Arabayı kilitledik arkadaşlar. Power. Dur bir ya, dur bir ya.
Kaldım.
Nereye takıldın sen? Sen şimdi nereye takıldın? Bana bir söyle. Bak. Abi bak gitmiyor, gitmiyor bak. Basıyorum. Stop mu etti? Çalıştır yap. Stop etmiş. Allah'ım ya. Aman direkt şuradan ineceğim. Deliyim ben çünkü. İzin ver. İzin ver dostum. Ha, ben oraya nasıl oturdum? Şimdi kaldık. Çekiç. Çekiç gel bakalım. Öde.
Ben buraya uğraşamayacağım. Direkt alt, altı gireceğim şöyle. Ama dikkatli olmam lazım. Oturtmamam lazım. Tır buraya nasıl oturdun? Çekersin gari. Ya çekersin ya. Şaka yapıyor abi. Şaka. Şaka mı yapıyorsun sen? İstop mu ettin yine? Buraya da girince istop ediyor ha. Çek bari. Çek lan. Güçsüzdür arkadaşlar. Çok güçsüz. Arkadaşlar trafik yapmıyoruz. Çek. Çek.
Çek çek çek. Çek çek çek. Ömer.
Bir de güç modunda.
Sen geldin. Amca. Ben senin gitti.
Tray, tray.
Otur otur.
Ayırırsak olur mu ki?
Otur. Ben de burada kal. Otur. Otur. Otur ya. Otur.
Çıkman lazım şimdi.
Abi otur ya.
Ya.
Abi. Abi otur.
Of.
Otur.
Çekici.
Ya çıkamam.
En iyisi buradan gitmek. Ha, çalıştır.
İşe var baba. Baba işe bak.
İşte geliyor değil mi? Gelsin. Ee, keşke bu yolu seçmeseymişim. Allah. Benim suçum arkadaşlar. Böyle yolun olacağı bilseydim seçmezdim. Git başımdan ya. Oraya niye öyle yapmışlar be? Hı.
Hmm. Halo. Dur lan, benim yolum bu. Dur, dur, dur. Yapay zekanın aklı var var. Çünkü benim hakkım. Tırada. Ego ses eklemek. Ses, bu ses eklemek bir değişik oldu. Aç yolu. He. Adamı. Şunu değiştire. En sevdiğim ev. Uykumuz var mı? Var. İyi. On. Dur yavaşlayayım mı? Ya burada nasıl kalmış olabilirsin? Bir yavaşlayalım dedik. Abi. Bu benim şansım mı? Ya. Kasada oturt. Tabii ki şey çıkartsın. Niye çıkartmıyor? <laughs> İttir mittir bir şey yap ya. Yok olmuyor abi. Bin ya bin. Ya buna da çekici ya. Bir yavaş gittik diye Allah aşkına ne oldu ya. Aks da yok. Aks indir desek neyse de. Aksın keşke aks olsa ya. Moralim bozuldu arkadaşlar. Orada nasıl alırım ya? Uçalım mı orada? E zaten şöyle kalkıyor göt. Ay kasa yani. Bayağı bildiğin şöyle. Üçgen yapıyor bildiğin yani.
Hiç planladığım gibi olmadı arkadaşlar. Çalıştır bak. Gidersin. Hızlı gitmemiz. Nasıl? Burada kal. Ben ne yapıyorum? Dur. Ha, kaldı mı? Kaldı mı? Kaldı mı Sıpa? Çık. Çıkamazsın. Çünkü sen malsın araba. Mal. E, o yere değiyor. Treyi ayıracağım ya. Dur benim bu işim. Çek. Ya üf. Bak çekil. Treyi ayırsam neyse de ayırmıyor şimdi. Ya. Sen oraya nasıl oturdun ya? Üf. Çekici. Yükle. Para yok. Lan para yok. Lan. Şey gitmiş. Geliyor. Abi ciddi olamazsın ya. Nereye oturdun sen? Para kalmıyor arkadaşlar. Bitmiyor. Geliyorum. Dur dur dur. Geliyorum. Uçup geliyorum. Tabii ki. Eğer benim şansıma. Abi. Bende mi sorun var yoksa oyunda mı? Bak. Aa, sinirim bozuldu arkadaşlar. Aslında gemi giderse ben kurtulurum burada. Şu tire tire ayır be. Ayır şunu.
Ne basıyorsun? Sömürdün parayı, sömürdün ha. Aa, gemi gitmiş şimdi de. Vallahi kendime aşağı atacağım ha. Şöyle ortaya geleniz. Sen dur. Gemi bakalım ne zaman gelecek. Far yok mu bunda far? Cemil olabilir mi Cemil? Dıştan görünüş. Tamam. Böyle otursun bak. Sen de amma da sümsükmüşsün gemi ya. Ben şu an el freni çekiyorum ki gitmesin. Açık ileri git bakayım bir. Atıl. Hı. Burada dur. İyi. Tamam biliyoruz ya. Geliyor.
Abi oyunda sıkıntı var. Haberiniz olsun arkadaşlar, gelmiyor çünkü. Bak güç modu. Arkadaşlar bir videonun sonuna gelelim. Şu oyunu bozacağım yoksa. Başka harita seçeceğim öbür bölümde arkadaşlar. Haberin olsun. Ee, yarınki videoda görüşmek üzere. Bye.